Adem evinin bahçesinde tavuk besliyordu ama her geçen gün Adem'in tavuklarından birisi eksiliyordu. Adem tavuklarını komşularından birinin alabileceğini düşündü ve onlarla konuşmaya gitti. Komşularından ilki tavukların bakımı hakkında hiçbir bilgim yok, tavuğunu bulma konusunda yardımcı olmak isterim demiştir. Diğer komşuysa benim de tavuklarım var fakat ben bahçenize bile gelmedim, suçlu değilim demiştir. Ama Adem iki komşusuyla konuştuktan sonra tavuklarını kimin aldığını anlamıştır. Peki tavukları alan kişi kimdir? Tavuğu alan komşu ilk komşudur. Çünkü evinde her yer tavuk tüyüyle kaplıdır. Rıza yaz sonunda annesinin işi gereği başka bir şehre taşınmıştı. Rıza, kapı komşuları olan çocuk da yakın arkadaş olmuş ve birbirleriyle kısa süre içerisinde birçok sırlarını paylaşmışlardır. Rıza'nın arkadaşı okullar açılmadan önce okuldaki öğretmenleri hakkında Rıza'ya öğretmenlerden bazılarının uzaylı olduğunu söylemiştir. Rıza bunu ilk duyduğunda arkadaşının yalan söylediğini düşünmüş fakat ertesi gün okula gittiğinde arkadaşının yalan söylemediğini ve haklı olduğunu anlamıştır. Peki Rıza'nın gördüğü öğretmenlerden hangisi uzaylıdır? Uzaylı olan öğretmenler işte bu öğretmenlerdir. Peki siz bu öğretmenleri bulabildiniz mi? Yaren bir uçak kazası geçirdi ve uçak okyanusun ortasına düştü. Yaren gözlerini açtığında mürettebattan hiç kimse ve uçaktan hiçbir eşya etrafında yoktu. Yaren okyanusta tamamen yalnız ve bitkin bir haldeydi. Bir müddet sonra Yaren'in çevresine sönmüş bir balon, sopa ve kot bir pantolon sürüklendi. Peki bu şeylerden hangisi Yaren'in hayatta kalmasına yardım edebilirdi? Sopa, Yaren'in ağırlığını kesinlikle taşımayacağı için ona yardım etmeyecektir. Yaren suyun içerisindeyken balonu şişiremeyecek ve şişirse bile balonun şişkinliği uzun sürmeyeceği için balon da Yaren'e yardım etmeyecektir. Yaren ıslak kot pantolonun bacaklarını bağlamalı, sonra pantolonu belden havayla doldurmalıdır. Elleriyle sıkıca kapattıktan sonra kot pantolonu bir simitmiş gibi kullanmalı. Size verdiğimiz kırmızı karelerin birisinin içerisinde bir yarasa gizlenmektedir. Peki siz içerisinde yarasa gizlenen kareyi bulabilir misiniz?
İçerisinde yarası olan kare ortadaki bu karedir. Çeşitli emojilerin yer aldığı bu iki görsel içerisinde de tek fark yer almaktadır. Ama nerede? Farkı bulmanız için on saniyelik süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz tek fark bu emojinin dişleridir. Bir parçası eksik görselle videomuza devam ediyoruz. Peki bu görsel hangi parçayla doğru bir şekilde tamamlanır? Görsel en sağdaki bu parçayla tamamlanır. Sizlere bu topları veriyoruz ve sizlerden farklı olan topu bulmanızı istiyoruz. Farklı olan topu bulabilmeniz için on saniyelik süreniz başladı. Farklı olan top görselin sağ alt köşesinde işte buradadır. Farklı olanı bul sorumuzu biraz zorlaştırmaya ne dersiniz? Peki yine bu görseldeki diğerlerinden farklı olan topu bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz diğerlerinden farklı olan topu sizler için gösterdik. on saniye içerisinde birbirinin aynısı olan hayvanı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz hayvan işte bu tilkidir. Gözlerinize güveniyorsanız muzlar arasındaki yılanı bulmaya ne dersiniz? Yılanı bulabilmeniz için bir kez daha size verdiğimiz süre başladı. Muzlar arasında gizlenen yılanı gösterdik. Peki siz bu yılanı bulabildiniz mi? Sincap hangi yolu kullanarak ağaçtaki yuvasına ulaşacaktır? Sincap'ın gideceği yolu bulabilmeniz için on saniyelik süreniz başladı.
Sincap B şıkkındaki yolu kullanarak ağaçtaki yuvasına ulaşacaktır. Size vermiş olduğumuz bu görselde kaç tane tavşan bulunmaktadır? Doğru tavşan sayısını bulabilmeniz için dilerseniz videomuzu kısa süreliğine durdurabilirsiniz. Bu görselde toplam yirmi tane tavşan bulunmaktadır. Üstteki kare parçası hangi parçayla tamamlanır? Karenin tamamlanacağı parçayı bulabilir misiniz? Karenin tamamlanacağı parça en sağdaki bu parçadır. Sevimli tavşanın gölgesi size verdiğimiz gölgelerden hangisi? Doğru gölge için on saniyelik süreniz başladı. Tavşanın doğru olan gölgesi en soldaki bu gölgedir. Kolay ama kafa karıştırıcı bir soruyla videomuza devam ediyoruz. Peki kolay bu denklemin sonucu nedir? Kolay olan bu denklemin sonucu on altıdır. Son sorumuzdaysa sizlere duş almakta olan bir kadının beş dakika arayla çekilmiş fotoğraflarını veriyoruz. Peki siz bu fotoğrafları inceleyerek kadının neden hayatını kaybettiğini bulabilir misiniz? Kadın duşa girerken saç kurutma makinesinin kablosunu prize takmıştır ve ucunda elektrik olan saç kurutma makinesi kadın duş alırken küvetin içerisine düşmüştür. Kadın da bu yüzden hayatını kaybetmiştir.